Yani C H P'den yana kullanıyorum. En azından yirmi yıldır iktidarda olan Sayın Cumhurbaşkanımız Erdoğan'ın yirmi birinci yılda inşallah bozacağını düşünüyorum Kemal Kılıçdaroğlu'nun. En azından beş sene deneyelim. Sonuçta seçim devam ediyor. Ülke yine yenilenecek. Yani en azından şahlanma dönemi olarak umarım olur. Ben on sekiz on dokuz yaşında siyaseti düşünecek bir insan değilim. Şu an ülkenin çıkarlarını düşünüyorum. Umarım Kemal Kılıçdaroğlu kazanır.
Vallahi güzel bir yarış oldu.
Hı hı.
Tabii ki bu ikinci turu ben kendi adıma kestiremiyorum ama hayırlısı olsun ülkemiz için diyorum sadece.
Hı hı.
Başarılar dileriz. Yani bunun ötesinde tabii ki.
İkinci tura kalmasını bekliyor muydunuz? Tahmin ediyor muydunuz?
Yani tahmin ediyordum yani.
Hı hı.
Sonuçta çoklu bir aday vardı. Bir şekilde bu ikinci tur görünüyordu. Ama başa baş gitti, güzel gitti.
Tahmin ediyordum. Tahmin ediyordum. İnşallah e, bu seçime şaibeler falan karışmasın. Çünkü Türkiye kaos kaldırmaz. Bu saatten sonra kaos, sıkıntı, üzüntü istemez. İnsanlar çok bunaldı. İnsanların Türkiye'nin ekonomisinin düzelmesini istiyor.
Seçimin ikinci tura kalacağını sanmıyordum. Ee, Tayyip her zaman kazanıyor, Tayyip Erdoğan Sayın Cumhurbaşkanımız. Ee, ilkinde de kazandı, ikincisinde de kazanacağını sanıyorum.